Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniş eşyalarımı göstereceğim. Tabi bunların hepsini toplayamadım. Bir tane kutuya fazla sığmadılar. O yüzden yarısını göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar yeni minişini çekmek istedim. Videomu başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutumuz var. Çok güzel. Arkasında ben burayı böyle bir düğme gibi bir şey yapıştım, sakızdan çıkan. Ee, şunun içinde de vardı da onu şimdi bitince göstereceğim, eşyalar bitince. Hadi şimdi teker teker başlayalım. İlk olarak böyle bir cips, cips var. Ben bunu yaptım. Bazen de annemle beraber yapıyorum. Annem yapmak biraz işte annem de mesela hoşuna gidiyor. Ekmek yapımı mesela çok hoşuna gitti. Şöyle bir hikaye yaptım. Bunu ben yaptım tek başıma. Ve şu çok güzel. Bunu ben e, kendi odamdayken annemle kardeşim yapmış. Yani açıkçası en fazla annem yaptı. Çok güzel ya. En çok sevdiğim bir cips türü. Başka şöyle bunu annem yaptı. Çok güzel. Bu şekeri de ben yaptım. Çok güzel. Şurada penguen harcın hikayesi. Resimler. Ee, bir de bu var. Buradan kesiniz ya. Çok güzel oldu bu. Bu kim yapmıştı ya? Ben mi yapmıştım? Hatırlamıyorum bunu. İşte arkadaşlar soru baloncuğu. Çok güzel bu. Yani çok güzel. Hmm, aynen. Bu zaten benim Barbie'lerim de vardı ama ben mini eşyası olarak kullanıyorum. Şapka. İki tane daha şeker. Bu da cüzdan. Bu cüzdan açılıyor. Bir dakika göstereyim.
Açtım. Çok güzel. Açılıyor. Ve kapanıyor. Ama açmak biraz zor. Düdük. <clears throat> Çok sevdiğim bir cüzdan. Bunu ben minişim için kullanıyorum. Ama bu açılmıyor. Çok tatlı bir çiçeğimiz var. Pembiş pembiş. Çok güzel. Aynı benim gibi pembiş. Evet şeker. Hadi sen yerine geç. Tamam. Bu da çok sevdiğim bir şey arkadaşlar. Bu da çok sevdiğim telefon. Şöyle tam ayakta durabiliyor ama. Tada. Aa. Aa. Yeni mağazalarda yüzde elli indirim varmış. Hemen alayım. Şimdi bir de var. Tabii. Çiçek. Çok güzel. Çok yakışıyor. Değil mi kuzu? Aslında onun adı kuzu değil. Çok yakışıyorsun ya. Teşekkürler. Hadi Pamuk sen yerine geç. Onu da bırak. Tamam. Şöyle bir hmm, kolye gibi bir şey örtü mü şurası, ben anlayamıyorum. Alın, o miniş alındığından beri ben hiçbir şey anlamadım. Onun takası yani. Takısı. Bir kurdele. Hmm, bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Öylesine kutunun içine atmış olmalıyım ya. Şimdi, şimdi, şimdi. Evet, iki tane daha şeker. Başka, başka, başka. Aa, bunlar çok güzel. Bu da hmm, Barbie bebeğim. Bu da Barbie bebeğim. Tak, tokaları ama ben bunu minişlerimin tokası olarak kullanabilirim. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Ama bazenleri olmuyor. Yani her zaman. Yuppi. Ama pek hoş değil mesela. Bir şey için kullanabiliyorum. Şöyle bir tane daha şeker. Bunu unuttunuz. Neyi unuttuk şeker? Bunu, ben bunu çok seviyorum. Teşekkürler şeker. Önemli değil. Evet. Böyle bir çok krem var. Çok krem ne ya? Ee, kahvaltı gerek. Ama için pamuğu görünüyor. Onu olmadı diyelim. Öylesine koymuşum. Bu ne be? İçinde ne var bunların? Ha, çok güzel. Ee, hani arkadaşlar o günkü videomda açtığım minişlerin makası.
Evet, eline bakalım. Eh. Evet, makası ve tırığı. Onu da takalım. Evet, bakın tarak elimde. Benim de makas elimde. Ee! Hey çocuklar, birbirinize zarar vermeyin. Tamam mı? Evet arkadaşlar ve şu görüntüyü gösterecektim. Nereye şeker? Benim yerim var. Evet, tamam. Şöyle bir görüntü vardı. Bu da kardeşimin ama bu kardeşimin dövmesi pek iyi çıkmadı. Cidden. Hep de böyle düzgün çıktı. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Yuppi. Dit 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 dit. Bu cipsi nasıl açacağım ben ya? Videosunu da yap yapacaktım işte, açacaktım. Şeker halleder ama bir şartım var. Neymiş? Cipsin. Cipsi bana vereceksin. Paylaşacağız yani. Tamam. Nereye gitti bu şimdi? İki saniyede de de cipsi. İşte makas. Ben keseyim. Tamam, kestim. Şimdi benimle paylaşacaksın. Dur şu makası götüreyim. Hadi şimdi ben de paylaş. Tamam. Tamam. Şimdi ben bir lavaboya gideyim. Sen mi? Sen bensiz bir cips yemesen çok bu tuvalet ihtiyacım var. Tamam, yemem. Azıcık yesem bir şey olmaz galiba. Aa, tuvalet kağıdı bitmiş. Ne yapıyorsun sen? Benim cipslerimi mi yiyorsun? Bak iki tane şu kalmış, şanslısın. İki mi? İki mi? Senin yüzünden, senin yüzünden. Ben kaçtım. Tabii sen çok kaç. Allah Allah. Aa, aynen. Aa, görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşürüz.